Evet arkadaşlar, Murasaki Shikibu'nun yazmış olduğu dünyanın ilk romanı olarak kabul edilen eserin on üç ve on dokuzuncu yüzyıllar arasında yapılmış minyatürlerini derledim. Ben minyatürden, resimden çok anlayan bir insan değilim fakat bunlara bakmak hoşuma gidiyor. O yüzden sizle de paylaşmak istedim. Murasaki Shikibu kimdir, nedir, The Tale of Genji'de neler anlatmaktadır onu bir önceki İngilizce makale okuyoruz videomuzda işledik. Dilerseniz onu izleyebilirsiniz. Şimdi sadece resim bakacağız baya baya size. Evet, bu Murasaki Shikibu'nun on yedinci yüzyılda Tosa Mitsuoki tarafından yapılmış bir portresi arkadaşlar. Bu tombul yüz çizimi çok klasikmiş. Ee, The Tale of Genji'nin en eski versiyonu on üçüncü yüzyıla tarihleniyor. Esasen on birinci yüzyılda yazılmış bir metin. elli dört ciltten oluşuyormuş ve yedi yüz elli bin kelimeden oluşuyormuş. Bayağı geniş bir şey. E, fakat on yedinci yüzyıl çizimleri hala on üç on dördüncü yüzyıl Japon resim sanatını taklit ediyormuş. Dolayısıyla o dönemin izleriyle aynı izler varmış bu çizimlerde de. Evet, geçelim. Şimdi buna şey diyorlar, A Boat Cast Adrift, on üçüncü yüzyıldan kalma. İşte bu en eski The Tale of Genji e, eserinin içinden bir kuplecik bu. elli dört farklı e, chapter şeklinde yazılmış, bölüm şeklinde yazılmış ve bir araya getirilmiş bunlar. Dolayısıyla her birinin farklı bir ismi olabiliyor. Hani bölüm başlığı gibi. Evet, bu e, Genji kitabı diye kısaltabileceğimiz kitabın en eski e, çizimli versiyonu. Burada dikkatimizi çeken şey ilk görselde de olduğu gibi the plump, yani bu şişkin tombul yüz imiş değerli arkadaşlar. Biraz daha yakından bakalım. Şimdi burada olan şuymuş. Ukifune diye bir karakter var. Kaoru'dan, Kaoru Genji'nin oğlu, gelen bir mektubu okuyor. Ee, evet. Kaoru'yu Niou isimli bir başka beyefendiyle aldatmış kendisi. Kendisini bir aşk üçgeninde bulan e, Ukifune sinirli bir şekilde e, yazmaya koyulmuş. Nasıl cevap vereceğini düşünüyormuş değerli arkadaşlar. Burada anlatılan şey buymuş. Yalnız bu çizim bana neyi hatırlattı biliyor musunuz? The Ring. The Ring filminin baş karakteri bir kadın vardı ya, böyle kız çocuğu daha doğrusu, böyle saçlar öne geliyor falan. Ödüm patlamıştı ilk izlediğimde. Şöyle iyice yakından baktığımda böyle korkutucu bir karakter gibi gördüm.
Evet, bu da Exile to Suma bölümü. The Tale of Genji'nin. Evet, Samara karakteriydi. Ee, Suminagashi diye bir teknik varmış. Tam olarak anlayamadım. Bir resim tekniği bu e, olarak geçiyor şu anda. Eskiden yazma tekniği olarak da kullanılıyormuş. on üçüncü yüzyılın ortasından kalma e, bir metin yine bu görmüş olduğunuz. İnanılmaz karmaşık gözüküyor. Japonca bilenleriniz okuyabilir mi bilmiyorum. Suma'ya sürgün bölüm başlığı. Genji, Prens Genji Suma'ya sürülüyor. Babası tarafından, imparator babası Daigo tarafından onu anlatan bölümden bir kare. Evet, bu da yine on üçüncü yüzyılda tarihlenen bir metin. E, Genji kitabından. Soft Mulberry Paper dediği dut ağacından yapılan bir kağıtmış değerli arkadaşlar. Hala da dut ağacından yapılan kağıtlar varmış. Kaligrafide, resimde, şunda bunda kullanılıyormuş. Türkiye'de nerede satıldığını bilen varsa yazabilir mi? <laughs> Ben de bir almak, bir denemek isterim. Burada dikkatimizi şeye vermemiz gerekiyormuş. Arkada bir hilal ay var. Diagonal bir şurada şerit var gördüğünüz üzere. Pavlonya çiçekleri varmış. Bir de a line of flying geese diyor. Neredeydi o? Dur bakayım. Arkada kaldı herhalde. Ha, evet, arkada kalmış biraz. Uçan kaz. Bir grup uçan kaz. Bunlar Japon e, illüstrasyon sanatında, hani minyatür diyelim sanatında çok belirgin olarak kullanılan, tipik olarak kullanılan öğelermiş. Aranızda çizer arkadaşlar olduğunu biliyorum. Umarım biraz ilham olur onlara da. Bu da arkadaşlar on sekizinci yüzyılda üretilmiş bir kitap kutusu. Ee, The Tale of Genji elli dört cilt dedim ya, hepsini içine alacak şekilde yapmışlar bunu. Ve dış yüzeyini de Ishiyamadera efendim bölgesinin e, manzarasıyla süslemişler. Burası işte şey kayalık dağ tapınağı anlamına geliyormuş bu. E, Murasaki Shikibu da Genji'yi bu civarda yazmış. Dolayısıyla e, bu kitap kutusunu oranın görüntüleriyle süslemişler, bezemişler. Keşke bugün de olsa şöyle kitap kutuları. Çok hoş olmaz mıydı? Evet, bu da çok güzel bir çizim ya. Değerli arkadaşlar, on dördüncü yüzyıl erken on beşinci yüzyıla tarihleniyor. Yani bu kadar güzel çizimler yapmak ve bu kadar canlı renkler ve bunların muhafaza edilmesi çok hoşuma gitti ya.
The section of a rare medieval polychrome handscroll diyor. Channel markers. Şimdi bunun ne olduğunu anlatacağım size. Durdurup durdurup inceleyin. Sabit yorumda bu görselleri nereden bulduğumun linklerini bulabilirsiniz. Daha yüksek çözünürlüklü olarak oradan inceleyebilirsiniz. Şimdi burada olay şu. Ee, Genji Sumiyoshi türbesini, <laughs> tapınağını diyelim, ziyaret ediyor. Neden? To thank the local deities, yerel tanrılara, ruhlara dua etmek için, teşekkür etmek için. Neden? Çünkü dualarına cevap vermişler. Ee, artık sürgünden geri dönüyor yurduna. Hikayesi şöyleymiş: Genji'nin oğlu imparator olur. Asıl babasının, gerçek babasının Genji olduğunu öğrendiği zaman da onu sürgünden geri döndürür. Dolayısıyla Genji de artık bir soylu gibi muamele görmektedir. Çünkü bundan önce soyluluğu elinden alınmıştı. Bir sürü adamları var etrafında, bir sürü e, şeyleri var. Yardımcı askerleri falan var. Onlar eşliğinde gördüğünüz üzere gayet süslü, güzel bir arabada yurduna doğru geri dönmek e, üzere önce bu tapınağa gidip e, ruhlara şükranlarını sunuyor. E, şimdi hikayede şöyle geçiyormuş. Genji kendisine eşlik etmek için on tane birbirinden güzel, çekici e, erkek yardımcı toplamış. Hepsi aynı boydaymış ve çok güzel bir tarzda giyinmişler. Metinde, romanda böyle anlatılıyormuş. Bunu resimleyen nakkaş diyelim. Nakkaş da işte bu şekilde resimlemiş arkadaşlar. Hepsi aynı boydaymış, acayip yakışıklılarmış, kıyafetleri çok güzelmiş. Bu şekilde övülmüşler. Devamında da şöyle söylenmiş. Their long hair bound in loops. Uzun saçlarını tepede bu şekilde toplamışlardı. Ee, beyaz kurdeleler takmışlardı. Tepeleri de şey mor, morla boyanmıştı falan. Yani en ince detayına kadar tarif etmiş Murasaki Hanım. Bu askerlerin nasıl süslendiğini değerli arkadaşlar. Evet, all in all, they presented a vibrant, refined appearance that was strikingly modern. Son derece çağdaş bir görünüm sergiliyorlarmış. Yani burada bir prensin, e, tabii o sırada e, bir imparator gibi bir rütbe vermiş oldu kendine artık. Askerlerini bu şekilde dış görünüşleriyle bu derece övülmeleri de bana çok ilginç geldi gerçekten. Yani bizim Türkçe metinlerde Dış görünüşleriyle yine kahramanlar övülür ama daha çok şey olarak övülür yani hani ne bileyim çok güçlüydü, geniş göğüslüydü filan. Üstü başı pek de övülmez yani. Bu, bu bakımdan da ilginç geldi. Burada da şairler atışması, şairler arası bir rekabet anlatılıyormuş. Yine on beşinci yüzyıla tarihleniyor. Hayali bir rekabet bu tabii. Hayali bir yarışma söz konusu. Çizimlerini göstermek istedim sizlere. Aşık atışması diyebiliriz sanırım bu görsellere. Şu oturuş da çok hoşuma gitti. Şurada gördüğünüz oturuş. Bizim bağdaş kurmamıza yakın bir oturuş gibi geldi. Ne dersiniz? Burada da yine ama bayağı bayağı yayılmış adamlar. Evet, bu da yine The Tale of Genji'nin bir bölümünün on altıncı yüzyıla tarihlenen bir çizimi. Tosa Mitsunobu çizmiş bunu. on beş on altıncı yüzyıllarda yaşamış biriymiş. Ee, Murasaki. Ha, evet. Genji Murasaki diye bir e, hanımla evli. E, Lady Rokujo diye bir eski sevgilisi var. O eski sevgili de e, Genji'nin üzerine kötü ruhlar salıyormuş arkadaşlar. Genji de burada karısını merak etme bir şey olmaz gibi cümlelerle rahatlatmaya çalışıyormuş. Burada anlatılan şey buymuş değerli arkadaşlar. Bu da yine çok hoşlandığım bir görsel oldu. Minamoto Lady Kogo'yu ziyaret ediyor diyor. bin altı yüzlü yılların sonlarında yapılmış bir çizimmiş. Edo dönemine denk geliyormuş. Daha yakından bakalım. Evet, e, tepedeki kadın geleneksel Japon sazı mı desek? E, evet, herhalde sazı diyebiliriz. Koto çalıyor arkadaşlar. E, aşağıdan yukarıya doğru kendisine doğru yol almakta olan beyefendi de bir aristokrat. Şimdi burada artık şey görmeye başlıyoruz. Baya baya bildiğiniz altınla falan renklendirilmiş bunlar. Bir de deniz kabuklarının tozu, böyle deniz kabuklarını kırıp kırıp boyaya katıyorlarmış. Böylelikle daha parlak renkler elde ediyorlarmış bu çizimlerde de. Fakat bu The Tales of Ise diye bir başka eserden çizim bu arada. The Tale of Genji'den değilmiş. Şöyle detayları göstermek isterim sizlere.
Evet. The Tales of ise Japon edebiyatında The Tale of Genji'nin rakibi olarak görülüyormuş. Çünkü en az onun kadar iyi bir edebi klasikmiş değerli arkadaşlar. Detay detay incelemek de harika oluyor bunları. Bakar mısınız? Burada bir beyefendi herhalde, bu bir erkek mi kadın mı? Çok da ayırt edemiyorum. Galiba erkek, şemsiye tutuyor falan. Bu Tale of ise onuncu yüzyıla ait bir e, şiir derlemesiymiş esasen arkadaşlar. Buna da Historical Narrative Composition deniyorlar, de, deniyor. Tarihi e, bir dakika ya. Anlatım biçimi mi diyelim? Yani görsel anlatım biçimi. Şimdi görsel sanatlardan keşke biraz daha anlasaydım da terim bilseydim. Yani bu minyatürler de sonuçta bir görsel anlatım biçimi. Bunu daha iyi idrak etmemizi sağlıyor bu gibi minyatürlere bakmak diye düşünüyorum. Zaten Osmanlı minyatürleri için de aynı şey geçerlidir. Minyatürlerin detaylarına indikçe gündelik hayata dair, tarihe dair birçok detay yakalarız. Burada herhalde bir av sahnesi veya bir tür yarış gibi bir şey resmediliyor. Yine bu da bir başka muhteşem çizim. Burada Murasaki Shikibu'nun bizzat kendisi, yazar hanımın bir, bizzat kendisi aya bakıyor, ayı izliyor. on yedinci yüzyıldan bir çizim. Biraz daha yakından bakalım. Evet, eserini yazdığı Ishiyamadera bölgesinde resmedilmiş kendisi. Yine bu Tale of Genji'den, Tale of Ise'nin minyatürleriyle çok yakından benzeşiyor. Ama artık bin yedi yüzlü yılların sonlarındayız. Yani on sekizinci yüzyıl diyebiliriz bu çizimlere. Her bir minyatür arkadaşlar şöyle düşünmeliymişiz. Kafamızda bu çizimleri altıya ayırmalıymışız. Altı parça düşünmeliymişiz. Her par- her altı parçada başka bir hikaye anlatılıyormuş. Çok hoş değil mi ya? Yani bu minyatürleri incelerken böyle düşünmek gerekirmiş.
Bakın mesela yine bunları da böyle büyüttüm. Burada soylu hanımlar anladığım kadarıyla. Bunlar e, lady in waiting herhalde, böyle nedime hanımlar. Burada bir soylu beyefendi var. Belki Genji'nin kendisidir. Kitap mı okuyorlar, mektup mu yazıyorlar? Öyle bir eylem halindeler şurada. Ağaçların çizimine falan bayıldım. Bu ağacın adını bilen varsa yazabilirse çok sevinirim. Kadınların kılık kıyafetleri tabii soylu kadınların. Saçları yerlerde. Şu saçlar çok enteresan geldi bana. Hep böyle tabii soyluluk hayatı. Japon saraylarından sahneler, kesitler. Yerlerde oturuyorlar. Şurada kiraz ağaçlarının çizimi çok hoşuma gitti. Onu göstermek istedim. on dokuzuncu yüzyıla geldik. The Snowy Garden. Utagawa Kunisada tarafından çizilmiş. Ee, bayağı değişmiş değil mi? Çizimler, görüntüler. Saçlar bir kere, kadınların saç tuvaletleri değişmiş. Ee, Japon modernleşmesi diye bir şey olmadığını zannediyor birçok insan. Ee, Japonlar geleneklerine bağlı insanlar olarak bilindikleri için ki öyleler zannedersem. Ama hani hayatlarında hiçbir şey değişmedi. Hala onuncu yüzyıldaki gibi yaşıyorlar falan zannediyorlar. Öyle bir şey yok. Herhalde on dokuzuncu yüzyıl Japon modernleşmesiyle alakalı bir şey. Bu çizimlerdeki değişiklik. Ya bu çizime bayıldım. bin sekiz yüz seksen altı tarihli Tale of Genji'nin Yugao bölümü. Bunun hikayesi de çok ilginç. Ve ben öyle anime falan izleyen bir insan değilim de arada sırada görürüm ederim. E, onların anime kültürlerinin temeli falan gibi geldi bana açıkçası. Yine bilen varsa aydınlatabilir. <clears throat> Çok da ilginç bir hikayesi var. Genji bu kadına, Yugao'ya çok tesadüfi bir şekilde rastlıyor. Genji de sürekli farklı farklı kadınlarla ilişkiye giren bir adam olarak e, bu kadın da ilgisini çekiyor. Kadın da ondan hoşlanıyor ama kadının kim olduğunu bir türlü öğrenemiyor Genji. Kim olduğunu bilmiyor. Kadın kimliğini açıklamıyor çünkü. Ondan sonra fakat işte bir takım ilişkiler falan filan yaşıyorlar. E, Yugao çok ani bir şekilde Genji'nin eski sevgilisinin e, gönderdiği kötü ruhlar tarafından bir şekilde öldürülüyor.
Genji o kadar üzülmüş ki efendim yirmi gün boyunca hasta yatmış. Ne oluyor sonra? Hmm. Ha, sonra öğreniyor ki Genji bu aşkından öldüğü hanım, Yugao hanım, e, kayınbiraderinin metresiymiş. Evet. E, İngilizce makale okuduğumuz bölümde Genji'de nelerden bahsedildiğini şöyle bir okumuştuk arkadaşlar. Gerçekten Müge Anlı programında hissettik kendimizi. Bu tarz hikayelerle dolu. Fakat ben çizime gerçekten bayıldım. Şu ise benim galiba bu konudaki en sevdiğim çizim oldu. Bayıldım. Bu da Yugao'nun ruhu. Bakar mısınız? Ruhunun çizimiymiş. Şimdi daha yakından bakacağız. Çok güzel değil mi ya? Harika değil mi? Bakar mısınız? Şu, şu galiba tilki değil mi? Japon kültüründe hani tilki kutsalmış ya. Galiba bu bir tilki. Şu kuşların çizimi, şu çiçeğin çizimi bile başlı başına çok hoş. Evet, şimdi bir de böyle bir görsel var. A Lovely Garland. Bu da yine on dokuzuncu yüzyıla tarihleniyor. Bunun da enteresan bir hikayesi var. Bakar mısınız? Deniz canavarıyla deniz ejderhası olarak geçiyordu metinde. Savaşıyor kendisi. Güzeller güzeli dalgıç Tamatori, ee, ne? Dragon King of the Sea. Denizin ejder kralı. Allah Allah. Ee, tarafından Kamatari'den çalınmış değerli bir mücevheri buluyor. Alıyor, çıkarıyor. Ee, bu hanım da bu e, deniz canavarının yandaşlarından bir tanesinin saldırısına uğruyor. Mücevheri ondan korumaya çalışıyor. Anlatılan şey buymuş. Çok hoş çizim ama yani. Hoşuma gitti. Buradaki şu detay da çok hoşuma gitti. Şu gemi çizimi.
Arkadaşlar yirminci yüzyıla gelindiğinde yani o kadar beğenmedim ki şu çizimleri. Bu ne ya? Ben hiç beğenmedim. Bu ne abi? Gelenekten tamamen uzaklaşmışlar. Hadi uzaklaştınız, ne bileyim daha güzel bir şey yapsaydınız. Yani hiç beğenmedim açıkçası. Genji ve Murasaki çizilmiş burada. Gözlerimiz kanadığı için, yani benim şahsen kanadığı için yine eski bir görsele bakarak bitirmek istedim. Bu Murasaki Hanım'ın yine on yedinci yüzyıldaki çizimi. Yani başta gösterdiğim o görselin büyük hali, orijinal hali arkadaşlar. yirminci yüzyıl örneklerini sizlere göstermeye değer bile bulmadım. Bir tanesini ekledim ki ne kadar dandik olduğunu görün. Beğenmedim yani. Evet, benden bu kadar, bu kadar yani. Çok da bir şey anlatamıyorum. Sadece beraber sizlerle çizimlere bakalım istedim değerli arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ek bilgileri olanlar bizlerle paylaşırlarsa seviniriz. Görüşmek üzere.